Evet çocuklar, şimdi e, biliyorsunuz ki yarın sınavınız var. O yüzden çalışmayı unutmayın. Dın dırın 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 dın dın. Tamam çocuklar, çıkabilirsiniz. Sınava iyi çalışın. Oh, inşallah sınav kolaydır. İnşallah. Diğer kantine gidelim. Aynen gel. Şu koridordan mı gidelim? Buradan gidelim. Başka yer var sanki de. Neyse. Gel biz de kantine gidelim. Aynen ya. Kızlar bizi bekleyin. Tamam gelin. Ay, gidelim. Duydunuz mu? Yeni kantinci geldi diyorlar. Evet, adı Şeftaliymiş. Çok garip ad. Aynen. Gelin. Sanki bizim adımız garip değil. Benim değil vallahi. Merhabalar kantinci abla. Merhaba, merhaba, merhabalar. Merhaba çocuklar. Ne, ne isterdiniz? Bakın orada e, kantin menüsü var. Oradan bakıp istediğinizi seçebilirsiniz. E, tamam. E, ben bir tane kalpli kurabiye alayım. Tamam çocuklar, bugün okulun bugün e, perşembe diye bedavaya veriyorum. Perşembe ve cuma günleri bedava, diğer günler paralı. Yes be, iyi denk geldik. Bir tane kalpli kurabiye. Başka iste ne istersiniz? Ee, ben de bir tane e, bakayım ne var. Ben de bir tane kemik kurabiye alayım. Tamam. Şöyle kemik kurabiyem. Ee, ben ne alsam? Ben ben kırmızı elma alayım ya. Tamam. Ay. Ee, vallahi benim işim zor. Ben bir ben bir tane limonata alayım. İçim sıcakladı. Tamam, bu da limonatanız, dökmeyin ha. Tamam, bu seferlik bedava. Görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkürler. Ay of. Pardon Kako. Önemli değil. Hep düşüyorum saç. Gelin gidelim. Burada mı yiyelim? Ben sınıfta yiyelim ya. Burada olmaz. Ben burada sıra bile yok. Kaldırmışlar sıraları. Öğlen yemeği değil diye. Koymamışlar. Aynen. Vallahi ben gittim, çok acım. Ya bizi bekle pudra. Minnoş yavaş. Özür dilerim. Önemli değil hadi. Ya tek ben mi kaldım? Ay yürüyemiyorum bile. Ay sakarlıktan. Bu okula daha hızlı, sınıfa daha hızlı giremiyor muyuz ya? Vallahi ben de bilmiyorum. Bütün koridor, koridor o kadar uzun ki. Aynen ya. Bir de sınıfa ilk gelenleri düşün. Aynen. Nasıl, nasıl yiyeceğiz? Defterler var. Neyse şurada yiyelim ya. Of. Aynen ya, boş ver.
Kurabiyeler çok güzelmiş. Aynen. Çok iyi sıkmış limonata. Hiç ekşi falan değil. Ya da çok tatlı değil. Ben şurada içeyim. Ya kantinden bir şeyler mi aldınız? Evet. Biz de alacağız. Bizim ne eksiğimiz var? Gel kardeşim. Aynen. Hey kantinci abla. Evet çocuklar, ne isterdiniz? Perşembe ve cuma günleri sadece bedava. Diğer günler paralı. Ay boş ver şimdi paramanı falan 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 işte. Öf. Her neyse. Ee, biz ben balık alacağım. Ben de e, Hindistan cevizi alayım. Ay. Hindistan cevizi. Tamam. Şu balık, şu Hindistan ceviziniz. Buyurun. Bu ne ya? Bana yarım mı veriyorsun cidden? Yarım? Ya nasıl ya nasıl bana yarım verebilirsin? İnanamıyorum şu an. Bu balık da benim istediğim tür balığı de, balık değil. Ha, ay hem de kabı yani koyduğunuz tabak kımsı şey de kötü. Ben istemiyorum, beğenmedim. Ben de yarı Hindistan cevizi veriyor ya. Gel abla. Geldim kardeşim. Allah Allah. Bir de düşe düşe gidiyorlar. Ne gördüler benim Hindistan cevizimle balığımda? Kendisi bir bu, burada balık belirtmiyor ki. Nereden bileyim ben onun istediği balığı? İ, İlla arıza çıkaracak bu çocuklar ya. Neyse. Sonra koyarım. Öf. Zaten iğrençtir tadı yani. Aynen ya. Yarım veriyor düşünsene. Boş ver sen onu. Defterim düşmüş. Ben de alacağım ya. Bir şeyler. Ben de alayım o zaman. Of, sıra bekleyeceğiz. Evet çocuklar, sen istediğini söyle. Ee, ben bir Hindistan cevizi alayım. Tamam. Al tatlım şunu direkt şuradayken. Sağ ol. Ay biliyor musun canım da çok balık çekiyordu. Ben balık alayım. Tamam. Al bakalım. Perşembe ve cuma günleri bedava. Sağ ol abla. Bir şey değil. Of ben niye seninle yan yana oturmak zorundayım ya. Kabul etmiyorum. Ay Hindistan cevizim düşüyordu. Ben burada oturuyordum değil mi? Ay ne yaptık? Yine yaranamadık ya. Ay balığım düştü. Balık. Bütün sınıf kokacak. Öğretmen bana kızacak ya. Şuradayım. Nom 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 nom. Hadi bir elmayı bitiremedin. Ne yapayım? Çok tatlı, çok güzel. Zın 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 zın. Zil çaldı, hadi geçelim yerimize. Aynen. Şimdi der, ders Türkçe. Aynen Türkçe.
Ay balığım da bitti. Şu tabağı nereye koyacağım? Neyse. Şuraya koyayım. Evet çocuklar. Bugün erken çıkıyorsunuz. Hadi bakalım. Yuhu! Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bugün de böyle yemekle geçti vaktimiz. Görüşürüz. Abone olup like atmayı. Ee, evet artık.